Temiz kalpli bir adam karısıyla beraber köyde yaşıyordu. Bir oğulları vardı. O da çalıştığı için başkentte yaşıyordu. Baba oğlunu çok özlediğinden yıllar sonra onu ziyaret etmek için başkente gitmeye karar verdi. Oturduğu yere vardığında oğlu işteydi. Komşusundan oğlunun çalıştığı yerin adresini aldı ve oraya gitti. Oğul babasını karşısında görünce gözleri doldu. Babası ona, "Annen seni görmek istiyor. Şimdi benimle gelmen mümkün mü?" diye sordu. Oğul üzülerek, "Üzgünüm baba, yapamam. Çok fazla işim var" dedi. Baba tebessüm etti ve "Sorun değil oğlum, sen işine dön. Ben de şimdi köye döneyim. Eğer vaktin olur da anneni ziyaret etmek için köye gelirsen bizi mutlu edersin" dedi. Babası köye dönmek üzere ayrıldığında oğlu onu tek gönderdiği için üzüldü ve şu hadisi şerifi hatırlayarak gözleri doldu. Hiçbir çocuk babasının hakkını tam olarak ödeyemez. Ancak babası birinin kölesi olur da o da onu satın alıp azat etmiş olursa belki. Birkaç gün sonra izin aldı ve ana babasını görmek için köye gitti. Evde onları göremeyince şaşırdı ve başka bir yere taşındıklarını öğrendi. Adreslerini aramaya başladı. Yaşadıkları yere yaklaştığında oranın bir mezarlık olduğunu fark etti. Gözleri doldu ve yürümeye devam etti. Babasını kabirlerin arasında el sallarken gördü. Kendisine de yüzündeki mutluluğa da inanamıyordu. Babasına doğru koştu ve ona sımsıkı sarıldı. Ana babasını böyle bir mekanda gördüğü için hala ağlıyordu. Babası oğlunun gözyaşlarını sildi ve "Neden bu kadar hüzünlüsün oğlum?" diye sordu. Oğul hüzünle cevap verdi. "Neden burada yaşıyorsunuz baba? Neden köydeki evinizi bıraktınız?" Baba, "Başkentteki eğitimin ve orada kalabilmen için borç almıştım. Fakat mahsullerimiz telef olunca borcu ödeyemedim. Sana geldiğimde borcu ödemek için yardım isteyecektim. Seni işinle meşgul görünce sana yük olmak istemedim. Bu yüzden de borcu ödeyebilmek için evi satmak gerektiğinden geri dönmek zorunda kaldım" dedi. Oğlu babasının bu sözlerinden çok etkilendi ve babasına sarılarak o gün onunla beraber dönemediği için ondan özür diledi ve onu affetmesini istedi. Sonra ana babasını alnından öptü ve onları birlikte yaşamak için başkente götürdü. Onları bir daha bırakmayacağına ve sonsuza kadar onlara bakacağına dair söz verdi.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.